Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın, iyi haftalar. Amerika'da e, bugünden itibaren aşılar e, dağıtılmaya başlanıyor. Çarşamba gününe kadar elli iki tane eyalette de aşı dağıtımı gerçekleşmiş olacak ve aşıların e, vurulma aşaması başlanıyor. Ayın on yedisinde de e, Moderna'nın F D A tarafından başvurusunun onaylanmasının önümüzdeki haftadan itibaren de Moderna'nın aşıları Amerika'da vurulmaya başlanmasını bekliyoruz. Bu aşı haberleri de piyasaları olumlu yönde etkiliyor. Bugün itibariyle baktığımız zaman Amerikan vadeleri sıfır nokta binde ellilik bir yukarı hareket içerisinde. Asya piyasalarında da hafif alıcılı ve olumlu bir risk alma iştahına paralel bir artış durumu söz konusu. Geçen hafta Brexit ile ilgili haberler çok fazla piyasayı meşgul etti. Hafta sonu görüşmeler devam etti ve görüşmeler sonrasında da bu görüşmelerin bu hafta içerisinde de devam etmesi kararlaştırıldı. Saat on bir buçukta Brüksel'de bir toplantı gerçekleşecek. E, o toplantının sonuçları piyasadan takip edilecek ama şu an için ana maddelerde anlaşılmadığı, zayıf da olsa bir serbest ticaret anlaşması üzerinde yılın sonuna doğru bir anlaşma içerisinde olunacağı belirtiliyor. O yüzden de bu, e, yani ağır aksak en kötü ihtimal haricinde yedek bir planla bir anlaşma olması da piyasaları olumlu etkileyen diğer bir gelişme. Teşvik paketiyle ilgili gelişmeler var. Bu hafta içerisinde e, Noel tatili öncesinde tam gün çalışılacak beş gün. E, burada gene teşvik paketiyle ilgili gelişmeler e, takip edilecek. Bugün gene milletvekili gruplarının teşvik paketi e, sunması bekleniyor. Ama tabii bunların herhangi bir şekilde demokrat ve cumhuriyetçileri bağlayacak bir nokta olmadığını altına çizmekte fayda var. Fed'in toplantısı on altı Aralık'ta gerçekleşecek. Burada vade uzatımı ile ilgili, e, mevcut, e, son, vadesi sona eren tahvillerin uzatımı ile ilgili karar alması bekleniyor. Onunla birlikte risk alma iştahı da yüksek olduğu için dolarda da dolar endeksinde de bir değer kaybı olduğunu haftaya başlarken söyleyebiliriz. E, Cumartesi, Cuma akşamı e, CAATSA ile ilgili Türkiye bir karar bekleniyordu. E, Bloomberg ve Reuters'ın haberleri e, bunun artık imzalandığı şeklinde, Bloomberg imzalandığını ve kararın açıklanacağını belirtmişti Reuters'la beraber. Ama baktığımız zaman e, herhangi bir şekilde CAATSA ile ilgili Türkiye bir yaptırım kararı çıkmadı. Trump'ın imzasıyla bir paket, e, bir e, tavsiye kararı çıkmadı. E, onun yerine Kongre'den Türkiye'ye e, şey, savun, ya savunma yasa tasarısının üçte iki, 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 ikide üç, üçte ikilik çoğunlukla e, onayı çıktı. Burada savunma yasa tasarısının içerisinde Türkiye'de içinde barındıran e, gelişmeler var. Oldukça büyük bir, esasında yedi bin sayfalık bir, e, bir tasarım. Bu tasarım içerisinde savunma bütçesi de var. Bunun içerisinde yer alan maddelerden bir tanesi Türkiye. E, Pazar günü itibariyle de Trump tweet ataraktan bunu veto edeceğini açıkladı. Bu veto süreci de yirmi bir Aralık veya yirmi iki Aralık tarihine kadar bir karar verme statüsünde. Bugün de karar verebilir ya da önümüzdeki haftaya da bırakabilir Trump. Veto tarihine bağlı olarak da tekrar Temsilciler Meclisi ve Kongre'nin tekrar bunu görüşmesi, görüştükten sonra tekrar Trump'a gönderdiği takdirde de bunun onaylanması durumu mevzu bahis. Yani burada CAATSA ile ilgili gelişmelerin önümüzdeki yıla kalacağını, belki yirmi Ocak'a kadarki süreç içerisinde bunun eninde sonunda geleceğini ve bir şekilde tasarı, tas, e, tasarılaşması sonrasında bir yaptırım kararı çıkabileceği hala e, gerçekleşecek bir durum gibi gözüküyor. Ama bu da Ocak ayına ya da iki bin yirmi bir yılına kaldığını belirtmekte fayda var. E, hisse önerilerimize geldiğim zaman e, haftalık önerilerimiz e, bugün için hazırladığımız haftalık önerilerimiz Anadolu Grubu Holding, Aygaz, Hektaş, Kordsa, T A V Havalimanları ve Tüpraş'tan oluşmakta. Günlük önerilerimiz Alarko Holding, A R D Yazılım, Çelebi Havacılık, Dioboya ve Tuğçelik'ten oluşmakta. Direncimiz bin üç yüz yetmiş yedi bin üç yüz seksen seviyesinde. Yurt dışındaki risk alma iştahına bağlı olarak yukarı yönlü açılmaya bekliyoruz. Daha sonrasında kar realizasyonları gelebilir. Benim aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar dilerim.